Öncelikle selamlar, ben Aludhx ve bugün yanımda Cvx Götten Sikiş var. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada Eray'ın kanalında şu anda Eray'ın elinde tutmuş olduğu S S G Turbo Peak Field Tested çekilişi var. Açıklamalarda da çekilişi yaptığı videonun linki bulunmakta. Gidin alın bu garibanın elinden bu S S G'yi.
Tamam.
Konuş. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, birer tane galeri kasamız var. Bunu açacağız ve içinden gelen silahla oynayacağız. Umarım kukri bıçağı gelir. Ben V S'yi kaybederim. Kukri bıçağı gelsin yeter. Kazananı kaybeden, yani V S'yi kaybeden iki adet kasa alacak ve kazanan iki adet daha kasanın sahibi olacak. Bu arada birinci kasayı Eray'a ben ısmarladım. Ama V S'yi kaybederse bana iki tane kasa alacak. Biri ise olsun anahtarıyla beraber.
Olsun, yine kârdayım.
Ben açıyorum birinciyi. Oto gelsin. Oto sniper istiyorum. Ne olur. Deagle geldi.
<laughs>
Fabrikadan yeni çıkmış ama float'u birazcık kötüymüş. Deagle'ımızı hemen bir takalım. Ben de zaten bu Deagle'dan arkadaşlar beşinci oldu bu.
Tamam.
Yani <laughs> beşinci takalım. Hoppala. Sen de Eray aç bakalım.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Sana da Deagle çıkmasın ama. Yeter.
<laughs>
Deagle çıktı değil mi?
Evet. Az aşınmış.
Arkadaşlar Deagle versus Deagle olacak o zaman ben başlatıyorum yavaştan. Zaten ben kazanacağım için sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, burada video yine Skins V I P veriyor ve Skins V I P'de arkadaşlar biliyorsunuz ki Hyper Beast çekilişimiz sonuçlandı ve Hyper Beast çekilişimizden sonra böyle bir güzelliğin çekilişini yapmaya başladık arkadaşlar. beş dolar yatırım şartı var. on dört kişi yatırım yaptığında direktman açıklanacak. Kod aludhx C S iki arkadaşlar, bunu unutmayın. Bakın Aludhx'i yazarsanız buna katılamazsınız. aludhx C S'yi yazarsanız bu çekilişe katılabilirsiniz. dört katılımcısı var. Yani on dört kişi katıldığında otomatikman açıklanacak. Şansınız yüksek oluyor. Tam şimdi matematik hesaplamasını yapamadım. Siz yaparsınız zaten. Ekstradan da arkadaşlar böyle bir yatırım şartı olmayan bir çekilişimiz bulunmakta. aludhx C S koduyla siteye önceden kayıt olmuşsanız veya yeni kayıt olacaksanız veya açıklamalardaki linkten kayıt olursanız otomatikman bu çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu arada açıklamadaki linkten siteye kayıt olursanız aludhx C S kodunu otomatikman kullanmış oluyorsunuz. Şu anda kırk iki adet katılımcısı var. on bir gün sonra açıklanacak. Glock on sekiz, Glock on sekiz fabrikadan yeni çıkmış. Katılmayı unutmayın. Skins V I P'ye de video sponsor olduğu için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, V S'mize başlıyoruz. O mükemmel Deagle. En azından bendeki F N, Eray'ınki. Sendeki neydi kanka?
Az aşınmış olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Benimki daha değerli.
Ya da eskimiş de olabilir, bilmiyorum.
Gölgeni görüyorum. Abi T'ler göreve bu arada. Ben sana T'ye geç demedim.
T'ler nasıl göreve? Bana bomba vermeyi unutmuşlar. Ben nasıl T'yim?
<laughs> Bomba yok mu senin gerçekten?
Hayır yok. Aa,
Yat aşağı. Yat.
vuramadım ya.
Ben bunun Deagle'ı da alayım. Nasıl olsa aynı. <laughs> Nasıl olsa aynı.
<laughs>
Bir şey değişmiyor. Utility kullanımı serbest bu arada. İstediğin bombayı kullanabilirsin bence. Bunda bir yanlış yok.
Okey. Bir yanlış yok. Alın.
Lan vurdun vurdun.
Nasıl vurdum? Aa!
Oy! Oy oy. Bombayı öne atayım derken ileriye attım ama.
Çocuğu ya.
<laughs> Kanka o kasalar benim. Haberin olsun. Yat lan aşağı.
Evet.
Yat.
Bekle. Deagle alsam mı ya?
Hileyi ne zaman kapatırsın?
Biraz farklı gibi gözüküyor ama.
Hileyi ne zamana kapatırsın kardeşim? Cevabını versene bana.
Kullanmıyorum.
Neyi?
Hileyi.
Bu arada ben bu Dust iki Long'u seviyorum arkadaşlar. Hani o yüzden videoları geliyor. Bence bu yine base'ine doğru.
Ama ilk mermide de tutturursan olmaz ki.
Değdi mi harbi?
Evet.
Sol üst. Kanka bu ne amına koyayım görmeden sikerim ananı.
<laughs> O tuttu mu?
Gölgesini görüyorum ya.
Amip gibi bir şeysin, göremiyorum, dur.
Uy. Dünyanın en iyi flash'ı. Kanka öleceksin mi amına koyayım? Kaç mermi tutturacağım ben sana?
Sen de öl artık.
Oğlum amına koyayım ya. Dört vuruş ne ya?
yirmi altı ne ya?
Deagle'la ya. Dalga mı geçiyorsun kanka ya? Dur seninkini alayım, bir farklılık olsun.
<chuckles>
Arkadaşlar biz bu videoyu hiç böyle düşünmemiştik. Yapay zekaya sorduk. Dedik ki ne oynayalım? Dedi ki böyle bir cevap verdi bize yani N P C. Ama o da böyle düşünmedi bence. Soracağım senin önereceğin şey, kafanı gördüm. Oha kanka bir canım var ya, bir.
Görmesin olmaz mı? Nasıl bir canın var ya? Öyle şeyler yapmasak olur mu? Oyunum kasıyor.
Yapma.
Neyi?
Oğlum orada ne işin var senin?
Ah! Vuramadım.
Of. Ödümü koparttı ya. Sola baktım baktım piklemedi. Sağa geçtim. Hile misin lan? O e.
Aynen. Hileyim. Fena hileyim hem de.
Oynayamıyorsun ama bugün. Sen valla son zamanlarda oynayamıyorsun Eray.
Ya benim kolum...
Niye?
Bende bir bokluk var ya. Bilmiyorum artık ya. Oy.
<laughs> Bir bokluk var deyip üstad amına koyayım. Bende bir bokluk var ya.
<chuckles>
Kendi Deagle'ını almaya mı geldin?
Evet. <chuckles> Farklılık olsun istedim.
İyiler göreve. Hep ben geliyorum, bu sefer sen geleceksin.
Ben nasıl geleyim ya?
C T'deyim. Rampa.
<chuckles>
Kaç canın var? Dürüst ol.
otuz yedi. Dürüst bir şekilde.
Benim kaç canım var?
Kaç canın var?
doksan beş.
Uy.
Kim önde?
Alfa. Ben.
Yapma. Bir pro, bir noob, yeni bir...
Ya.
Kanka ben Deagle'ı tarayarak kullanacağım ya sanırım. Böyle gidiyor mermiler biliyor musun? Tek tek sıkınca mermilerim tutmuyor.
Benim
Bugün sende bir kol...
benim mermilerin tutmamasını sağlayacak kod mu girdin? Ne yaptın ya?
Ağlama oyna. Smoke ne kanka?
<chuckles>
<laughs>
on numara kabul et. <chuckles>
O ne kanka? O neydi kanka? Bana onu söyler misin? O ne kanka?
Birazcık içeri doğru attım ya.
Hile hile kesin hile amına kodum. Bu sefer tutmadı taramak.
Aa!
Oh.
Ya. Siktir git.
<laughs> Ne oldu lan? Sit down dog. Ya arkadaşlar bu V S'yi kazanacağım belli oldu ya sanki.
Hileci piç seni.
Bu V S. Bende gibi ya. Gitmiyor. Bazen mermiler gitmiyor arkadaşlar yani. Eray da hile açtığı için aim lock.
Alayım da farklılık olsun. Tabii.
Eray ben yedide bitsin diyorum.
Yedi mi?
<laughs> Adil mi?
<chuckles> Hiç adil değil.
Ee, adalet istiyorsan hukuk hukuk bürosuna kanka minimap gözükmüyor.
Adalet.
Ama nerede? <laughs> Adalet istiyorsan adalet bürosuna gideceksin kardeş.
Adalet istemiyorum. Adalet.
Ananı.
Çıplak kaldım.
Erkek gibi pikle oradan. Bir daha pikle erkek gibi. Yat aşağı.
Amına kodumun ya.
Yat. Sen body oynarsın.
Tamam, onda biter.
Onda değil kanka, bitti şu an.
<chuckles>
Tamam sekiz olsun, sekiz.
Olmaz ama böyle ya.
sekiz.
<chuckles>
Bu ne kanka?
Headshot.
Eray şöyle yapalım. Tamam ben senin hakkını da yemek istemiyorum.
Ne yapalım?
Hazır takımlar değişmişken alan alır. Okey misin?
Okey. Alacaksın ama ya. Çok zor ya.
Ama sen de bunun üzerine sen peekle. Ben peeklemeyeyim. Delikanlılık yap.
Sıkıntı yok, piklerim.
İki skor öndeyim çünkü senden.
Tamam, pikliyorum zaten.
Göremedim seni.
Ama pikliyorum dedim yani nerede piklediğimi söylemeyeyim de.
Siktir git oradan ya.
Yat!
Siktir git ya.
Yat! İki tane kasamı yolla kardeşim. Bu V S'de burada biter.
Sik
Galeri kasası açacağız. İki tane Eray'dan geldi bunlar. Enayi parası. İşte içinden çıkarsa çıksın, önemli değil. Zaten benim geçen onun videosunda çıkarttığım U S B piç etmiş. Sana vermeyeceğim bunu diyor. Haberiniz olsun, linçleyin bunu. Eray ananı falan yazın yorumlarda.
Çekiliş yapalım dedim ya. Sana soruyorum. Ben günü dolunca veririm sana.
Günü dolunca ne zaman? Aa! Abi ben bu Deagle'dan kurtulamıyorum. Ben bu Deagle'dan kurtulamıyorum. Bir de ama iyi. Arkadaşlar bu Deagle'dan yakın zaman içerisinde bir yüz tane falan bende olacak herhalde. Yüzlü trade up yaparız onun. Öyle <laughs> bir yer yaparız herhalde. Yani çıkanları görüyorsunuz. üç tane galeri kasası açtık. Ve çıkanlara bakar mısınız? Zaten bu sağ taraftaki morlar Mayer'e gidecek. Mayer'le V S'mizden kalma. O zaman bugünkü video buraya kadardı. Ben çok eğlendim. Eray'ın da eline verdim. Eray umarım sen de eğlenmişsindir.
Çok eğlendim ya çok.
Çok mu yoksa çok mu?
Çok.